Poligon hattı iki nokta arasında bir hat belirler. Belirlenen bu hatta başlangıç değeri olarak 0 değeri açılır ve bitiş değeri verilir. İşlem sonucunda uzunluk değeri otomatik olarak açılan rol cephe tabakasına, çizilen poligon hattı otomatik olarak açılan rol P hat tabakasına alınır. Bu işlem için çiz menüsünden röleve sekmesinden poligon hattı işlemine girilir. Ekrandan P1 ve P2 nolu noktalar gösterilir. İkinci nokta tıklandığında iki nokta arası uzunluk değeri farenin ucuna gelir ve ekrana yerleştirilir. Daha sonra hattın başlangıcı değeri de ekrana yerleştirilir. Cephe yaz, gösterilen doğru veya çoklu doğru objelerinin uzunluk değerlerinin yazılması işlemidir. İşlem sonucunda uzunluk değeri otomatik olarak açılan rol cephe tabakasına alınır. Bu işlem için çiz menüsünden röleve sekmesinden cephe yaz işlemine girilir. Cephe uzunluğu yazılmak istenilen doğru üzerine tıklanır. Uzunluk değerinin doğrunun hangi tarafına otomatik olarak yerleşmesi isteniyorsa o yöne tıklanır. Diğer doğrular için de aynı işlemler uygulanır. Kutur bağla, aralarında bağlanmış hat olmayan objelerin ara mesafesinin yazılması gerektiği durumlarda kullanılır. İşlem sonucunda uzunluk değeri otomatik olarak açılan rol cephe tabakasına, çizilen kutur hattı ise otomatik olarak açılan rol dik tabakasına alınır. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden kutur bağla işlemiyle ulaşılır. Kutur bağla yapılacak birinci obje ardından ikinci obje seçilir. Uzunluk değerinin çizilen hattın hangi tarafına otomatik olarak yerleşmesi isteniyorsa o yöne tıklanır. Dik düş işlemi ile ekranda referans gösterilen bir hat üzerinde dik ayak, dik boy ölçü değerleri yazılır ve dik hat belirlenir. Gösterilen bu hatta herhangi bir poligon hattı olduğu gibi herhangi bir doğru objesi de olabilir. İşlem sonucunda dik ayak ve dik boy değerleri dik boy hattı otomatik olarak açılan rol dik tabakasına alınır. Bu işlem için çiz menüsünden röleve sekmesinden dik düş işlemine girilir. Poligon hattı gösterilir, ardından dik boy olarak belirlenecek referans noktalar tıklanır.
Ara mesafe yaz, ekranda gösterilen iki doğru veya çoklu doğru objesi arasına ara mesafe değerini otomatik olarak yerleştirmek için kullanılır. İşlem sonucunda ara mesafe değeri otomatik olarak açılan rol cephe tabakasına alınır. Bu işlem için çiz menüsünden röleve sekmesinden ara mesafe yaz işlemine girilir. Ara mesafesi yazılacak paralel doğrular gösterilir ve işlem otomatik olarak gerçekleşir. Alinmana cephe yaz, alinmandaki nokta cephelerinin yazılması amacıyla kullanılır. Referans olarak doğru veya çoklu doğru objeleri alinman olarak alınabilir. Bu işleme çiz menüsünden, röleve sekmesinden alinmana cephe yaz işlemiyle girilir. Alinman olarak belirlenecek hattın başlangıcı ve sonu tıklanır. Daha sonra sırasıyla alinmandaki noktalar gösterilir. Gösterilen noktanın alinmana dik uzaklık mesafe değeri imlecin ucuna gelecektir. Ekranın istenilen yerine yerleştirilebilir. 3 nolu nokta tıklandığı zaman NetCAD ekranında kullanıcı karşısına nokta alinmanda değil 1.535 şeklinde bir uyarı verir. Bu uyarı gösterilen noktanın alinman objesinden olan dik uzaklığıdır. Onayla butonuyla işleme devam edilir. Alan yaz, çoklu doğru veya doğru objeleriyle oluşturulmuş kapalı bölgelerin metrekare cinsinden alan miktarlarını bulmak işlemidir. Bu işleme çiz menüsünden, röleve sekmesinden alan yaz işlemiyle ulaşılabilir. Alanı bulunmak istenilen alan objesinin içine tıklanılır. Alan değeri fare imlecinin ucuna gelecektir. İstenilen yere yerleştirilir. Nokta yazısı ekranda gösterilen nokta objelerine verilen nokta adlarını yazı objesi olarak ekrana yazdırma işlemidir. Bu işleme çiz menüsünden, röleve sekmesinden nokta yazısı işlemiyle ulaşılır. Adı üretilecek nokta seçilir. Fare imlecinin ucuna gelen nokta adı ekranın istenilen yerine yerleştirilir.
Hızlı kaydır düzenle menüsü içindeki kaydır işleminden farklı olarak objeleri tek tek seçerek referans nokta belirtilmeden istenilen yere yerleştirmek için kullanılır. Projeler üzerinde hızlı editleme yapılabilir. Bu işlem için çiz menüsünden röleve sekmesinden hızlı kaydır işlemine girilir. Kaydırılmak istenen obje seçilir. Fare imlecinin ucuna gelen obje istenilen yere kaydırılır. İşlemi bitirmek için farenin sağ tuşuna tıklanır. Hızlı sil düzenle menüsü içindeki sil işleminden farklı olarak objeleri tek tek seçerek herhangi bir uyarı vermeden silinmesini sağlar. Projeler üzerinde hızlı editleme yapmak için kullanılabilir. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden hızlı sil işlemiyle ulaşılır. Silinmek istenilen obje seçilir ve objenin ekrandan silindiği görülür. Poligon kaydır ile poligon noktaları istenilen yere kaydırılabilirler. Kaydırılan poligon noktasının koordinatları değişmemekle beraber gösterilen yere yeni poligon noktası oluşur. Bu poligon noktası otomatik olarak açılan G-pol isimli tabakaya alınır. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden poligon kaydır işlemiyle girilir. Kaydırılacak poligon noktası tıklanır. Fare imlecinin ucuna gelen poligon noktasını ekranın istenilen yerine yerleştirilebilir. Poligon hattı ile gösterilen poligon noktalarından bakış yönleri belirtilebilir. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden hızlı sil işlemiyle ulaşılır. Durulan ve bakılan noktalar gösterilir. Bakış yönlerini gösteren yön oklarının oluştuğu gözlemlenir. Koordinat yaz ile objenin üzerinde veya boş NetCAD ekranındaki herhangi bir noktanın Y ve X koordinat değerleri yazı objesi olarak ekrana yerleştirilebilir. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden koordinat yaz işlemiyle ulaşılır. Ekranın herhangi bir noktası tıklanır. Farenin imlecinin ucuna gelen koordinat değeri ekranda istenilen yere yerleştirilir. Genel itibariyle haritacılık uygulamalarını içeren çeşitli noktasal ve alansal işlemlere röleve menüsü altından ulaşılabilir. Herhangi bir röleve işlemi yapılırken işleme uygun olarak nokta yakalama modlarının aktif hale getirilmesi gerekir. Böylece istenilen neticeler daha hassas sonuçlandırılır. Z yaz ile nokta objelerinin veya boş NetCAD ekranındaki herhangi bir noktanın Z değerinin yazı objesi olarak ekrana yerleştirilebilir. Bu işleme çiz menüsünden röleve sekmesinden Z yaz işlemiyle ulaşılır. Kotu yazdırılmak istenen nokta tıklanır, otomatik olarak nokta kotu ekranda oluşturur.